Oruç tutmamanın Kur'an'da altmış bir gün cezası olmadığı gibi herhangi bir cezası da yok.
Oruç ibadeti hakkında bilinmeyenler ve Kur'an'da tasviri. Hazreti Muhammed'in oruç tutması.
Kürsü T V'den herkese merhabalar. Yeni bir yayına tekrar karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz araştırmacı yazar Sayın İhsan Eliaçık. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam bugünkü sorumuz oruç ibadeti. Malum Ramazan ayındayız. Hocam oruç ibadeti hangi olay ile farz kılındı? Ne zaman farz kılındı? Emri ne zaman geldi? Hazreti Muhammed oruç tutuyor muydu? Kur'an'da Ramazan ve oruç nasıl geçer? Soruların cevabını sizden duymak istiyoruz.
Şimdi oruç çok eski ve kadim bir nüsuktur. Nüsuk ritüel demektir. Bizim namaz, oruç, hac gibi bilinen nüsuklara, ritüellere yaklaşımımız biraz farklı. Önce oruçla ilgili dini bilgiler veya fıkhi bilgiler verelim ki bizi dinleyenler hiç olmazsa bu oruç nedir, başı sonu neden ibarettir, onlarla ilgili bilgi sahibi olmuş olsunlar. Tabii bizim bildiklerimiz kadarıyla. Şimdi oruç sadece İslamiyet'te değil, bütün dinlerde vardı. Cahiliye Arapları da oruç tutardı, namaz kılardı, Kabe'yi hac ederdi, hac ederdi. Yani bugün bizim ibadet diye bildiğimiz her şey diğer dinlerde de vardı. Cahiliye Araplarında da vardı. Bunlar yeryüzüne İslamiyet'in getirdiği, Kur'an'ın getirdiği şeyler değil. Bunlar zaten vardı. Kur'an'ın mesajı esasında bu tür ritüeller ve namaz, oruç, hac, abdest gibi şahsi menasikler üzerine değildir. Sosyal adalet üzerinedir. Mekke'de ezenler vardı, ezilenler vardı, zalimler vardı, mazlumlar vardı, zenginler vardı, yoksullar vardı. Ve bu Allah'ın evinin olduğu iddia edilen Mekke gibi şehirde dışarıdan gelen herkes tarafından apaçık bir şekilde görülüyordu. Ortadaydı, belirgindi. İslamiyet işte bunu düzeltmek için gelmiştir. Esası, özü budur. Bu tür namaz, oruç, hac gibi dini ritüelleri Araplar Kabe'nin orada olmasından dolayı zaten yapmaktaydılar. Dolayısıyla yapılmakta olan bir şeyi Müslümanlar da, Peygamber de sürdürdü, yaptı. Peygamberimiz, peygamber olmadan önce de zaman zaman oruç tutuyordu. Yani dini ibadetler İslamiyet'in yabancısı değildi. Bunların hepsi Araplarda olan şeylerdir. Kur'an'da yer alan, bugün Müslümanların ibadette yaptığı her şey Yahudilikte, Hristiyanlıkta, Mecusilikte vardır. Mesela Mecusilikte beş vakit namaz var, oruç var. Sabilikte üç vakit namaz var. Aynı şekilde eline, beline, diline sahip olacaksın diye yılın belirli günlerinde oruçlar var. Çeşitli dinler ve mezhepler kendilerine çeşitli ayların çeşitli günlerini, tarihte yaşamış olan önemli kişilerin doğum ve ölüm yıl dönümleri, onun bir hafta öncesi bir hafta sonrasını kendilerine oruç tutma günleri olarak görürler. Bazı mezhepler Her salı. Bazı dinler her çarşamba. Bazıları geçmişte yaşamış büyük bir zatın öldü. Mesela Aleviler Kerbela olayının her yıl dönümünde Muharrem orucu tutarlar. on iki gün sürer. Kerbela'dan bir hafta önce, üç gün önce başlar, üç dört gün sonra biter. Bunun tıpkısının aynısı Hristiyan büyükleri, azizleri, Zerdüşt büyükleri, Hindu büyükleri gibi diğer dinlerin büyükleri de aynı şekilde önemli olayların geçtiği zamanlarda oruç yapmışlardır. Kimisi bir ay, kimisi on beş gün, kimisi üç ay, kimisi bir gün tutup bir gün bozarak, bir gün tutup bir gün bozarak, kimisi bir hafta tutup bir hafta bozarak. Böyle rengarenktir, çeşit çeşittir dini dünyada da oruçlar. Peki Kur'an'da nerede geçiyor? Kur'an-ı Kerim'de dört yerde oruç geçiyor. altı yüz küsur sayfalık Kur'an'ın sadece dört yerinde oruç, Ramazan geçer. Bakara suresinin yüz seksen üç, yüz seksen dört, yüz seksen beş, yüz seksen yedi, yüz seksen altı hariç yüz seksen yedi, yüz seksen altıncı ayette bir dua yapılıyor. Onu da Ramazan içerisindeki oruç ayetlerine dahil edilecek beş yerde. Ama sadece oruç Ramazan diyerek dört yerde geçer. Geçtiği yerde burasıdır. Bakara suresinin yüz seksen üç ila yüz seksen yedinci ayetleridir. Burada özetle bizlere farz kılındığı gibi bizden öncekilere de orucun farz kılındığı söylenir. Ramazan ayında Kur'an'ın indirildiği söylenir. Bunun için Ramazan ayının indirildiği ayın oruçlu geçirmemesi istenir. İşte Ramazan ayında Kur'an gelmeye başladığına göre demek ki Ramazan ayında bir ay. Zaten bir aylık Ramazan orucu müşrik Araplarda da vardı. Cahili Araplarda bir ay Ramazan orucu tutuyordu. Yani Ebu Cehil, Ebu Sufyan, Ebu Leheb, bütün bu büyük İslam düşmanlarının hepsi Kabe'yi tavaf ediyordu. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, la ilahe illallah, Allahu Ekber diyorlardı ve hac ediyorlardı, oruç tutuyorlardı, gusül abdesti alıyorlardı. Yani dini bütün tabiri caizse insanlardı ama müşriktiler. Onların derdi başkaydı. Dolayısıyla bu dört yerde Ramazan'ın Kur'an nedeniyle tutmamız gerektiği, bizden önceki çağlarda da Ramazan'ın olduğu, bunu bundan kimlerin muaf olduğu, yolcular ve hastalar muaftı. Ne zaman başlayıp ne zaman biteceği, işte tan yeri ağrırken siyah iplik beyaz iplikten ayırt edildiği an başlayacaksınız ve akşam hava kararınca bitireceksiniz. Ve yemek, içmek ve maddi olarak cinsel ilişkiden uzak durulacak. Fakat manevi olarak da sadece cinsel organlar ve boğaz değil, dilin de tutulması gerekiyor. Gözlerin de tutulması gerekiyor. Konuşurken yalan söylememesi gerekiyor. İbadiye mezhebine göre Ramazan'da üç kez bilerek üst üste yalan söyleyen orucu bozulur. Yalan söylemek, dilini tutamamak, orucu bozar. Birisine vurmak, bir yerden bir şey çalmak, zina et, cinsel ilişkiye girmek, oruç sırasında. Bunların hepsi orucu bozar. Oruç bize kendimizi tutmayı öğretir. Nefsimize hakim olmayı öğretir. Kur'an-ı Kerim nefsin hevasına nehyedenlerin cennetle müjdeler. Nefsin hevası demek içimizdeki yedi büyük ölümcül duygu demektir. Kibir en başta, hemen ardından haset, hemen ardından hırs, hemen ardından şehvet, hemen ardından öfke, onun ardından iştah, yemede aşırı gitme. Böyle yeme içme düşkünlüğüne, iştahına düşkün deriz. İştah ile şehvet aynı kökten gelir. İkisi de yüksek derecede arzu demek. Birisi cinsel arzu, öbürü yeme içme dürtüsü. İnsan zaten bütün günahları buradan işliyor. Ve ayağını kaydığı yerde tam bura, bunlar hırslanan, kibirlenen, açgözlü, haset eden, kin ve nefretle dolu insan bunlardan arınmalıdır. Ramazan işte bize bunlardan arınmayı öğretir. Arınmak için gerekli bazı ritüeller talim etmemizi ister. Dinlerde ritüeller vardır. Bu ritüellerin birçoğu akıl mantık dışı da olabilir. Mesela gidiyorsun bir Kabe'nin etrafında böyle dönüyorsun. Aklen ve mantıken bunun ne anlamı var? Allah orada oturuyor. Kime ne faydası var? Ritüel. Veya Hindular gidiyorlar Ganj Nehri'ne böyle giriyorlar. Tanrı Shiva'nın sıvı formu diye Ganj Nehri'ne girip böyle arındıklarını düşünüyor. dokuz milyon Hindu hacı oluyor. Müslümanlarınkinin beş kat. Veya Hristiyanlar gidiyor pazar günü komünyon ayini yapıyor. Ekmekten bir lokma alıyor, bir de şaraptan diye küçük bir damla içiyor. İsa'nın etiyle kanıyla bütünleştik falan diyor. Akıl mantık yok yani. Ritüellerde akıl mantık yoktur. Fakat sana vermek istediği bir mesaj vardır. Aslında o mesajdır. Her ritüelin mutlak surette mesajı vardır. O mesaj yerine gelmediği zaman o ritüel de yapılmamış demektir. Oruç da böyledir. Orucun verdiği mesaj nedir? Bireysel ve toplumsal iki tane mesaj veriyor. Bir, kendine hakim olacaksın. Kendini tutacaksın. Adam olan kendini tutar. İki, toplumda açlar ve yoksullar var. Bunun derhal ortadan kaldırılması gerekiyor. Geçen yıl kaldırılmadığına göre bu yıl bir ay daha oruç size. Önümüzdeki yıl kaldırılmazsa bir ay daha oruç. Sizden öncekilere farz kılındığı gibi sizden sonrakilere de farz kılındı. Farz kılındığı bilinen orucun dillerde ritüel olarak devam edip gitmesi yeryüzünde açların ve yoksulların olmasından dolayıdır. Her şey bitiyor ama açlık, yoksulluk bir türlü bitmiyor. Yeryüzündeki bu çelişki kadim bir çelişki ve halen de devam ediyor, derinleşerek ve bundan sonra da devam edecek. Memleketimizde de her şey bir şekilde yoluna giriyor ama bu çelişki ortadan kalkmıyor. Mesela bu topraklarda bin yıldır padişahlar değişmiştir, imparatorluklar çökmüştür, hilafetler kaldırılmıştır, cumhuriyetler, demokrasiler, partiler gelmiştir, gitmiştir. Bir sürü şeyler olmuştur. Ama bir şey hiç değişmemiştir. Toprak düzeni ve yoksulun kaderi hep devam ediyor. İşte oruç bize bunu dikkat ediyor, dikkat çekiyor.
Bunu değiştirin. Son olarak oruç tutmamanın Kur'an-ı Kerim'de bir cezası yoktur. Sanıldığının aksine bir gün kasten orucu bozan altmış bir gün oruç tutacak diye bir şey yoktur. Bu ziharla ilgili bir kefarettir. Yani hem orucunu bozan hem de karısına zihar yapan birisi peygambere geliyor. Zihar yaptığı için, yani kadına hakaret ettiği için. Kadına hakaret kefaret sebebidir Kur'an'da. Hayvan kesmek haçta mazeretsiz kefaret sebebidir. Yalan söylemek, verdiği sözde durmamak, söz verip yerine getirmemek kefaret sebebidir. Hem orucunu bozan Ramazan'da hem de karısına zihar yapan, sen benim annemin sırtı gibisin diyen, yani senden ne boşanıyorum ne de karım olarak kabul ediyorum ama benden boşandıktan sonra başkasıyla evlenmesini istemediğim için de burada bekleyeceksin annem gibi. Ne başkasının olacaksın ne de bana yar olacaksın. Sebep şu: maço, erkek egemen Arap kültürü. Aynısı şu anda bizde de var. Yani benden boşanan kadın başkasıyla evlenemez. Annem gibi evde oturacak. Şimdi buna Kur'an zihar diyor. Her kim bunu yaparsa altmış bir gün oruç tutacaktır. altmış fakiri doyuracak. Hem bunu yapan hem de oruç tutan bir adam peygambere gelmiş. Peygamber de bunu söylemiş. Bazıları da bunun oruçtan dolayı, orucu bozduğu için söylediğini zannetmiş. Ama bunu düzeltmenin yolu var Kur'an-ı Kerim'de. Ayet var bununla ilgili olarak. O surenin girişinde bu üç tür kefaret anlatılıyor. İhtilafa meal yok yani. Bu oruçla ilgili değildir yani. Oruç tutmamanın Kur'an'da altmış bir gün Ramazan'dan sonra oruç tutacaksın gibi bir cezası olmadığı gibi herhangi bir cezası da yoktur. Sadece orucun değil, namaz kılmamanın da, hacca gitmemenin, ritüellerin cezası yoktur. Nüsukların cezası yoktur. İnsan hakları ihlallerinin, öldürmenin, çalmanın, iftiranın ve zinanın cezası vardır. Dolayısıyla insanlar gönüllü olarak oruç tutmalıdır. Takat getiremeyen tutmamalıdır. Asla zorla kimseye oruç tutturulamaz. Bu dini zorbalık olur. Tamamen gönüllüdür. Müslümanlar kendilerini iyi hissetmiyorlarsa yiyip içebilirler, oruç tutmayabilirler. Öyle ateşte yanacaksın, yok altmış bir gün tutacaksın, kırbaç cezası, şu bu. Bu hiç, hiçbirinin aslı yok. İnsan haklarına, kul hakkına riayet ettiğin zaman zaten orucun gereğini yerine getirmiş oluyorsun. Bu gönüllüdür. Kazası da yoktur, cezası da yoktur. Yapan kişiye sevap vardır. Allah nazarında iyi bir amel olarak görülür, tavsiye edilir, emredilir, yapın denir. Şimdi her yapılan şey cezalandırılması için bir zarara yol açmış olması gerekir. Eğer siz bir şeyden cezalandıracaksanız ya arabaya çarpmış olman lazım, ya yaralaman lazım, ya birini öldürmen lazım, ya birinin emeğini çalman lazım. Hakaret etmen lazım. Tazminata yol açacak, cezalandırmayı gerektirecek bir zarara yol açmış olman lazım ki. Şimdi adam kendi kendine oruç tutmuyor. Kimseye de bir zararı yok. Bunun ne cezası olabilir? Kendi kendine namaz kılmıyor. Bunların cezası olmaz. Zaten gönüllü olduğu için değerlidir. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Kürsü T V'den bir yayınımızın daha sonuna geldik. Hepinize iyi günler dileriz.